Evet arkadaşlar, dörtgenler konusuna yamuk ile devam ediyoruz. Yamukta iki tane konu anlatımı yapmıştık. En son yaptığımız konu anlatımı yamukta alan ile ilgiliydi. Eğer onları henüz izlemediyseniz buraya bırakmış olduğum oynatma listesinden ona da ulaşabilirsiniz. Şimdi yamukta alan kazanımları ile ilgili bir testimiz var. Nedir? Test 3, yamuk test 3, sayfa 77, 78 ve 79'da bulunan 11 soruluk bir test bizleri bekliyor. Vakit kaybetmeden gelin hemen başlayalım. Şimdi burada birinci soruya baktığımda yine şunu hatırlatacağım arkadaşlar sizlere. Nedir bu hatırlatacağım şey? Bakın üçgenleri çok sık kullanıyoruz. Bu yamukta ve diğer dörtgenlerde çok fazla kullanılacak. O yüzden dörtgenler konusunu çalışmadan önce üçgenleri ciddi anlamda iyi oturtmanız gerekiyor. Eğer orada eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız yine Kondisyon Yayınları'nın Üçgenler kitabının A'dan Z'ye bütün konu anlatımı test çözümlerini yapıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar onu da buraya bırakmış olduğum oynatma listesinde inceleyerek oradan konu anlatımlarını dinleyebilir, sorulara bakabilir, eksiğiniz varsa oradan tamamlayabilirsiniz. Hadi gelin birinci sorumuza başlayalım. Şimdi bir yamuğumuz var. DC ile AB birbirine paralel. BAD 45 derece var, 8 var, 6 kök 2 var, 20 var. Alan nedir? Arkadaşlar yamuğun alanını hesaplayabilmem için benim alt tabana, üst tabana ve yüksekliğe ihtiyacım var. Dolayısıyla bakın burada bir 45 derecemiz var. Bu bizim özel dik üçgenlerimizden. Buradan dikimi çizdim. 45, 45, 90. 45, 45, 90 üçgenindeki özellik neydi? A, A, A kök 2 idi hipotenüs. Dolayısıyla bakın burası 6, burası 6 ve benim artık yüksekliğim var. Benim alt tabanım 20, üst tabanım 8 bölü 2 çarpı yükseklik diyorum. Arkadaşlar 28 bölü 2 14, 14 çarpı 6'dan cevabı 84, yani C şıkkı bulmuş oluyorum. Ve ikinci soruya geldiğimde DC ile AB birbirine paralel, 6 var, 2 tane, 16, 8 var, tamam. Alan ABCD nedir? Şimdi sevgili gençler bakın burada da şuradan bir tane paralel çiziyorum. Bu ikisi zaten birbirine paralel yamuktan ötürü. Burada da bunu biz kendimiz paralel çizdik. Burada bir paralel kenar, hatta ve hatta eşkenar dörtgen oldu. Da o kısım bizi ilgilendirmiyor. Arkadaşlar şuraya da 10 kaldı. Buradaki üçgene dikkat etmenizi istiyorum. Kenarlar ne? 6, 8, 10. Yine bakın üçgen. Buradan hemen biz bunun bir dik üçgen olduğunu yapacağız. Eğer bunu göremezseniz buralarda kosinüs teoremleri, onlar bunlar, buradan açı bulmanız lazım. Gidecek de gidecek. Arkadaşlar daha sonra burada bu bir dik üçgen olduğuna göre bunun alanı burada iki şekilde gidilebilir. Ben size ikisini de göstereceğim şimdi. Burada ilk olarak üçgenin alanını hesaplayalım. 6 çarpı 8 bölü 2 24. Sonra gidiyorum bunu çiziyorum. Arkadaşlar bunu çizdikten sonra da bakın burada tabanlar oranı alanlar oranı. Onluk bölüme onluk kenara 24 geldiyse altılık kenara ne gelir? Arkadaşlar burada bildiğiniz oran orantı yapıyoruz. Bakın buradan ne geliyor? 2'ye böldüm 5, 3. Ondan sonra içler dışlar çarpımı yaptığımda 72 bölü 5 geldi. 72 bölü 5 dediğimizde arkadaşlar ne olur? Buradan 14,4 gelir. Bakın burası 14,4. Köşegen eşit ayırır 14,4. 28,8.
Ve 24'ü eklediğimizde 52,8 ile cevabı D şıkkı bulmuş oluyorum. Şimdi sevgili gençler bunu burada siz bir durdurun, bir not alın. Çünkü ben siliyorum. Size bir de ben burada ikinci yolu hemen bir göstereyim. Tabi burada yine aynı şeyi yapıyorum. Başlangıcı aynı arkadaşlar. Bunu buradan paralel çizdim. Bu zaten paraleldi. 6, 6 geldi, 10 geldi. Buranın dik üçgen olduğunu bulduk. Şimdi bakın buradan bana yamuğun alanı için bir tane yükseklik lazım. Bunu çizdiğimde bu sağdaki üçgende ne oldu? Dikten dik yani öklit oldu. Buraya gidip H diyorum. Öklit bağıntılarından biz ne yazarız? Çizilen yükseklikle hipotenüsün çarpımı buradaki dik kenarların çarpımına eşittir. Ve bakın buradan H eşittir 48 bölü 10 ya da bir diğer tabirle 24 bölü 5 geldi diyebilirim. Artık benim yamuğumun yüksekliği olduğundan dolayı alt taban 16, üst taban 6 bölü 2 çarpı yükseklik. Arkadaşlar bakın buradan ne gelecek? Şöyle bir bakalım. Burası 22 geldi. Burası 22 ile 24'ü çarptığınızda arkadaşlar 528 yapar. Bölü 10'dan yine 52,8 bulmuş oluyorsunuz. Bu da ikinci yolumuz olsun. Ve üçüncü sorumuza gelelim hemen. Üçüncü sorumuza geldiğimizde ABCD bir yamuk. Tamam. DC ile AB birbirine paralel, yamuğun özelliği zaten. Burada ben DE'ye A der isem AE'nin 3A olduğu bilgisi bana burada verilmiş. Bir 105'imiz var. DC'nin 3 olduğu var. AB'nin 12 olduğu var. ABCD yamuğunun alanı nedir? Şimdi sevgili gençler, yamuk da aslında doğruda açıdan neydi? Buradaki açıyla bunun toplamı paralellikte karşı durumlu açılardan 180'dir daima. Burası 105 ise burası 75. Bakın bu bir dik üçgen olduğuna göre 15, 75, 90 geldi. Arkadaşlar 15, 75, 90'da dikten dik çizdiğinizde bu yükseklik hipotenüsün 4'te 1'iydi. O halde bakın burası 3. Bunu yazdım. Hemen yine üçgenlere geçiyoruz. Buradan da bunu çizdiğimde bakın arkadaşlar bana bu yükseklik lazım. Şimdi buradan yapacağım şey ne? 3 bölü 4. Bunların ikisi dik olduğu için paraleldir. 3 bölü 4, 3 bölü H. O zaman H eşittir 4 gelmiş oldu buradaki temel benzerlikten. Artık benim yamuğumun yüksekliği var. Alt taban 12, üst taban 3 bölü 2 çarpı yükseklik. Bununla bu gider 2. 15 çarpı 2'den alanımızı 30, cevabı da D şıkkı bulmuş oluyoruz. Ve geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki şekilde ABCD yamuğunun içine birer kenarları ABCD yamuğunun üst ve alt kenarlarına çakışık olacak şekilde 5 adet kare yerleştirilmiştir. Yamuğun alanı 54 birim kare olduğuna göre karelerden birinin alanı kaç birim karedir? Şimdi sevgili gençler, burada biz şuralara H diyelim. Karenin bir kenarı H olmuş olacak aslında. Buradan sonra mesela ne söyleyebilirim? Bakın şimdi şöyle bir çiziyorum.
Arkadaşlar burası da H'dir. Burası da H'dir. Burada dikkat etmenizi istediğim, bakın şurada şu üçgene dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi bu üçgene dikkat ettiğinizde burası 2H, D'den burası ne olsun arkadaşlar? K. D'den K'ye 2H. Burası da H olduğuna göre bu orta tabandır. Orta tabansa burası orta noktadır. Buraya A dersem burası A'dır. Ve bakın arkadaşlar aynı mantıkla bunu çizdiğimde buralarda H, H, H. Burası da orta noktadır. Burası da B'ye B'dir diyebiliyorum. Daha sonra sevgili arkadaşlar buradan söyleyeceğim şey de şudur. Bakın şimdi buraya A derim arkadaşlar. Buraya da B derim. Neden? Bu bir kare olduğu için bunların kenar uzunlukları birbirine eşit olacağından dolayı orantılıdır. Hatta bakın buraya da A artı B gelir. Buranın tamamı 2A artı 2B. O zaman burası da 2A artı 2B'dir. Yani bunun bir tanesine A artı B gelir. Dolayısıyla bunun kenarı da A artı B'dir. Şimdi bakın buraya H, H dedim. Üst kenar 2H. Arkadaşlar alt tarafa geldiğimizde burası 4A artı 4B yani 4H. Yüksekliğimiz de bizim zaten 2H. Gidelim yazalım. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik eşittir 54'tür. Buradan arkadaşlar şunlar gider, 3H kalır. Buradan 6H kare eşittir 54 ise H kare 9'dur. H de 3'tür diyoruz. Zaten bizim karenin bir kenarına biz H demiştik. Bize karenin alanını soruyor. 3'ün karesi yani H kare zaten 9 gelmiş oluyor. Dolayısıyla cevabı da B şıkkı bulmuş oluyoruz. Aşağıdaki yamuğa baktığımızda DC ile AB birbirine paralel. Burada bir alan oranımız var. F, B, C, E'ye S dersek A, F, E, D arkadaşlar 3S imiş. X nedir? Şimdi sevgili gençler burada normalde yine hatırlatma olması bakımından direkt tabanlar toplamı alt taban artı üst tabanların oranlarını yaptığımda direkt bu alan oranına eşit ama neden? Hemen onu da bir gösterelim. Bakın bu bir yamuk olduğundan dolayı burası H ise bunu buradan çizdiğimde burası da H'dir. İki yamuğun yüksekliği de eşittir. Şimdi bakın burada sağdaki alanın yamuğun alanını yazıyorum. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Bunu yazıyorum arkadaşlar. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Ve burada bakın bunun 3 katı buna eşitmiş. Altta öyle söylüyor. Burada bölü 2'ler gider. H'ler gider. Dolayısıyla bakın buradan x artı 19 eşittir 3 çarpı 8'den 24. 19'u karşıya attığımızda eksi geçer ve x'i 5, cevabı da A şıkkı bulmuş oluyoruz. Altıncı sorumuza geldiğimizde DC ile AB birbirine paralel. AF ile DE'nin kesişiminin K noktası EC doğru parçası ile FB doğru parçasının kesişiminin L noktası olduğunu söylemiş. Alan ADK 4, alan BLC 5. Bu nedir? Arkadaşlar çok basit bir soru ama bir kural sorusu.
Bunu buradan birleştirdiğimde bakınız burada hemen şöyle göstereyim. Solda bir tane yamuk oldu. Bir tane de arkadaşlar sağda yamuk oldu. Şimdi bu yamuklarda yamukta köşegenleri çizdiğinizde burada yanlardaki alanlar birbirine eşit oluyordu. Yani bakın burasıyla burası 4, burası 5 ise burası 5. Dolayısıyla buranın alanı da 9 gelir. Cevabı E şıkkı bulmuş oluyoruz. Ve 7. sorumuza geldiğimizde ABCD yamuk DC ile AB birbirine paralel, BD doğru parçası ile CE doğru parçasının kesişimi F, AE ile de EB birbirine eşit. BFC 4 verilmiş. BEF nerede BEF? Burası 7 verilmiş. Buna göre alan EFD nedir? Arkadaşlar burada yine D ile E'yi birleştiriyorum. Şimdi D ile E'yi birleştirdiğimde bir önceki soruda da söylediğimizde şimdi bu sağ tarafta oluşan B, C, D, E yamuğuna baktığınızda burası 4 ise burası 4'tür. Çünkü yamukta köşegenler çizildiğinde yanlardaki alanlar daima birbirine eşittir. Şimdi arkadaşlar buradan sonra ne yapacağız? Hemen şöyle göstereyim. Şurada oluşan bu üçgene baktığımızda arkadaşlar tabanlar oranı alanlar oranından gideceğiz. Bakın bu parçalık kenara 11'lik alan geldiğine göre buna da 11'lik alan gelecek. Dolayısıyla sarı bölgeyi biz 15 bulacağız. Yani cevabımız C şıkkı gelmiş olacak. 8. sorumuz ABCD yamuk AB ile DC paralel alan ABCD 64 olduğuna göre burada bir oranımız var. A'ya 3A gelmiş. BF ile FC eşit. Buna göre EDF nedir? Arkadaşlar siz buradaki gibi hemen şöyle göstereyim. Köşeleri bir tane alttan bir tane üstten ve karşının orta noktası olan yamukta böyle bir üçgen oluşturduğunuzda burada oluşan bu üçgenin alanı yamuğun alanının yarısı olmaktadır. Yani bizim yamuğumuzun alanı 64 olduğuna göre alan ADF üçgeni 32'dir. Sonra üçgenlere geçiyoruz yine. Tabanlar oranı alanlar oranına eşitten A'ya S dersem 3A'ya 3S gelir. Dolayısıyla 4S eşittir 32 ise S eşittir 8'dir. Bize EDF'yi yani burayı soruyor. 3 kere 8 24 bulunur. Cevabı da E şıkkı bulmuş oluyoruz. 9. sorumuza geldiğimizde DC ile AB birbirine paralel bir yamuğumuz var. CEEB birbirine eşit. DAE 45, 8 var, 11 var. Alan ABCD nedir? Şimdi sevgili gençler burada şunu çizdiğimde bakın yine burada birer köşesi yamuğun köşesi, karşısı da orta nokta olduğunda bu üçgenin alanı yamuğun alanının yarısı. Arkadaşlar bunun alanını hesaplayacağız. Bunu da şöyle hatırlatma olması bakımından sinüslü alandan hesaplayalım. Siz bir üçgende iki kenarı ve aradaki açıyı biliyorsanız alan 1 bölü 2'miz formülden var. Kenarların çarpımı çarpı buraya ben gidip kök 2 bölü 2 dedim. Neden kök 2 bölü 2 dedik arkadaşlar? Aradaki açının sinüsü. Buradan 2, 2, 4 yaptı. Bundan gitti 2 ve bunun sonucunda 22 kök 2 geldi. Arkadaşlar burası 22 kök 2 geldiğine göre yamuğun alanının yarısıdır. O halde yamuğun alanı da bunun iki katı.
44 kök 2 bulunur. Yani cevap C şıkkı gelmiş oldu. Ve geldik 10. sorumuza. ABCD yamuk DC ile AB birbirine paralel. DE doğru parçası ile AC doğru parçasının kesişimi F noktası CE ile EB eşit 8 var, 24 var. ABCD yamuğunun alanı nedir? Şimdi sevgili gençler ilk olarak şuraya gidiyorum. A diyorum. Bakın bu taraftan bakıyorum. Burada şöyle bir üçgenim var. Hemen göstereyim sizlere. Şu üçgene bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bu üçgene baktığımda tabanlar oranı alanlar oranından burası A artı 24 olduğuna göre burası da A artı 24'tür derim. Bu bir. İkincisi arkadaşlar şuraya gidiyorum, B diyorum. Buraya B dediğimde de yeşil üçgenin alanı B artı 24 geldi. Bakınız arkadaşlar, yeşil üçgenin alanının iki katı yani 2B artı 48 tüm yamuğun alanına eşittir. Tüm yamuğun alanına geldiğimde burada ne yapıyor arkadaşlar? 2 tane A var. Bir tane B var. Ve buradan da sevgili arkadaşlar artı 24, 32, 56 var. Bunu da yazdım. Şimdi buradan bir denklem elde edelim. Biz buradan ne gelir arkadaşlar? B eksi 2A eşittir. 48'i karşıya attığımda 8. Bu burada dursun. Ve buradan devam ettiğimizde arkadaşlar şimdi burada bir tane de dörtgenimiz var. Nasıl dörtgen? A, E, C, D dörtgeni. Arkadaşlar bu dörtgenden ben şunu yazabilirim. A ile B'nin çarpımı yani yandakilerin çarpımı dörtgenlerde neydi? Karşılıklı alanlar çarpımı birbirine eşitti. Bakın burada da B eşittir 2A artı 8 olduğuna göre bunu gidip burada B yerine yazarsam A çarpı 2A artı 8 eşittir 8 çarpı 24. İşimi kolaylaştırmak için şurayı iki parantezine alayım. 8 çarpı 24 geldi. Bununla bu gitti. 12. Zaten bakın A çarpı A artı 4 8 çarpı 12 geldi. O halde buradan A eşittir 8 bulundu. Bize yamuğun alanını soruyor arkadaşlar. Yamuğun alanını sorduğuna göre bakın daha şöyle gideyim. A yerine burada 8 yazarsam 2 kere 8 16. 8 daha 24. Bakın burası da 24. Yeşilin alanı 48. Yamuğun alanı bunun iki katı 96 gelecektir. Cevabımız D şıkkı bulunmuş oldu. Şimdi buraya geldiğimizde D, C, E, F, A, B birbirine paralel. Buranın alanına S dersem buranın alanının da 4S olduğunu bizlere vermiş. Buna göre X kaç birimdir? Arkadaşlar burada konu anlatımında da söylediğim bir kural var. Bunu böyle aklınıza kazırsanız cidden çok kolay, çok çok rahat bir şekilde işinizi halledebilirsiniz. Buradaki mantık arkadaşlar şudur. Aslında bunu ben size şöyle açıklayabilirim. Ben bunu size konu anlatımında aradaki kenarları hesaplamak için kullandığımızda arkadaşlar buradaki fark neyse, mesela 2 ise sallıyorum şöyle diyelim, burası da 8 olsun. Buradaki fark da 4 olduğunda ben buranın yüksekliğine 2h dersem buranın yüksekliğine de 4h, yani farklarıyla orantılı olarak alabiliyordum. Şimdi bakın buradan yola çıkarak biz bir orantı var. Ben buranın yüksekliğine 4 eksi 2 diyeceğim. Yani bakın 2h diyorum. Buraya geldiğimde de arkadaşlar buranın yüksekliği de x eksi, şunu da silelim.
X eksi 4h'dir diyorum. Yani doğrudan ezber yapmak yerine buradan gidelim. Şimdi arkadaşlar üstteki küçük yamuğun alanına ben şunu yazabilirim. Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik. Alttaki yamuğun alanına da alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 dedim. Şimdi bakınız arkadaşlar, hani biz bunu kural olarak söylediğimizde kural şunu söylüyordu. 4'ün karesi eksi 2'nin karesi bölü x'in karesi eksi 4'ün karesi eşittir 1 bölü 4 diyebiliyoruz. Bakın o buradan geliyor. Şimdi bunun 4 katı buna eşit olduğuna göre bakınız ikiler gitti. Orantılı verdiğim h'ler gitti. Burası arkadaşlar şurası da 4 eksi 2 ya. Bakın 4 eksi 2 çarpı 4 artı 2 bu geldi. Yani siz bunu buradan da götürebilirsiniz. Buradan düzenleyelim. Sağ taraf x kare eksi 4'ün karesi geldi. Şurayı hesaplayacak olursak arkadaşlar 6, 24, 48 geldi. Arkadaşlar burası 16, karşıya atarsanız 64 gelir. Ve buradan <laughs> x eşittir 8 geldi. Az önce burası 8 olsun dedim. 8 geldi. Cevabı da B şıkkı bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, bundan sonraki konu anlatımı bölümümüz ikizkenar yamuk olacak. İkizkenar yamuğa geçeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.